Efendim. Halil yalnız mısın? Yalnızım. Ne oldu? Seninkilere bir oyun oynayalım diyorum. Ne dersin? İyi. Ben varım. Ne yapacağız? Telefonda olmaz. Yüz yüze konuşmamız lazım. Tamam, konuşalım. Yarın görüşelim o zaman. Ararım seni. Tamam. Bekliyorum. İyi geceler. İyi geceler. Ne konuştunuz bu saate kadar? Niye söylemiyorsunuz kızım? Niye saklıyorsunuz? Sabah anlatırım ne olur çok yorgunum anne. Abin nerede söylemiyor? Neler oluyor Menekşe? Kız yorgunum diyor Süheyla bırak. Işığı da kapat gözüme giriyor. Tamam anne tamam tamam. Tamam gelsin abi konuşacağım bak gör. Rezil etti bizi adam. Namus namus dedi başımızın etini yedi sonra gitti Halil Avuç açtı. Bu yapılır mı be? Bu kadar küçülür mü insan? Elin adamının gözünün içine baka baka evlat harcanır mı? Onun için bunca yaptıklarımdan sonra. Paranın değil Helga'nın uğruna evimiz zaten? Onu yedirmek için yaptı. Yolda rastladım bu gece. Gelmiş kadın. Nasıl? Bu kadın burada mı? Burada ya. Yusuf. Anne. O Allah'ın cezası buraya da mı yetişti? Yok yok anne. Yalan söyleme söyleme duydum. Gelmiş işte. Duramamış oralarda. Onun koynunda yine değil mi? söyle Allah cezalarını versin. Anne ne oldu? Dostunu da getirmiş buraya. Onu da getirmiş. Tüh rezi. Geldi. Anne, anne. Dur kızım. Ne oluyor? Yetişir değil mi? Ne oldu? Başın göğe er, değil mi? Artık bu evde yerin yok. Nereden geldiysen oraya git. Hadi yallah! Çekil be! Defol! Defol! Ulan! Baba! Yeter! Yeter bizimle oynadığın. Dur bir yerde artık. Ulan senin de... Bırak! Yeter! Çek git! Uğraşma çocuklarımla. Düş yakalarından. Senin de... Çocukların da... Allah hepinizin cezasını versin. Selamın kalle. Kes sesini. Git Hasan git. Artık senin yerin yok bu evde. Git. Yanına yakışırsın sen ancak. Bizi rahat bırak. Lan çöle. Babanızım lan ben sizin. Doğduğunuz günden beri sırtımda taşıyorum sizi. Kanımı iliğimi kuruttunuz. Ömrümü yediniz ulan. Haram olsun. Adam oldunuz beni evimden kovuyorsunuz ha. Gidiyorum. Ne haliniz varsa görün. Ama o dükkandan içeri adımınızı atarsanız bacaklarınızı kırarım sizin. Anlıyor musunuz? Bacaklarınızı kırarım. Aç kalın. Sürünün de aklınız başınıza gelsin. Nankör itler. aldı lan parayı? Şimdi yaktım sizi. Hangi namusu çaldı ha? Çıkarın parayı. Öldürürüm sizi çıkarın. Öldürürsün de sen para için her şeyi yaparsın. Sen aldın değil mi cadı? Sen aldın. Dokunma anneme. Parayı... Ben aldım. Ben aldım Halil'e geri ver. Hadi baba git yoluna. Bizim satılık kızımız yok. Benim de senin gibi bir evladım. Hadi. Geberin gidin inşallah. <laughs> ne oldu? Tamam üzülme. Bakarız başımızın çaresine. Seni ona muhtaç etmeyiz. Aslan gibi oğullarım var. Yanındayız bak. Elimiz ekmek tutuyor çok şükür. Hı. Annemizi aç açık bırakmayız. Ben de çalışacağım zaten. Aç mezarı yok ya. Derdim para bul değil. Ben onu... ...karalık ettim bunca sene üç evlat verdim. <laughs> Senelerce dayağını yedim, çilesini çektim. O gitti o kadınla. Tamam anne ya. Tamam yeter çektim bitti artık. Yuvam yıkıldı sonunda, yuvam. <laughs> Benimki Kadir'im. Kadir'im. Efendim. Aramadım merak ettim ne oldu? Yok bir şey. Ee, yani önemli değil merak etme. Gelirsin diye bekledim gelecek misin? Evdeyim şimdi. Ee, yarın gelirim artık. Hı, tamam o zaman iyi geceler. Sana da. Ha, lale. Telefonu kapat. <laughs> Olur. Yarın yeni bir kart alır numaranı değiştiririz tamam mı? <laughs> Tamam. Hadi öptüm. Ben de. <Gülüyor> <Gülüyor> Günaydın. Günaydın Mithat Bey. Halil Bey sizi aradı. Gelince bir uğrasın dedi. Ayağına çağırdı öyle mi? Gidelim bakalım. Buyurun Halil Bey. Beni emretmişsiniz. <laughs> Dün gece boşuna zahmet ettin. İsteseydin kutuyu ben sana verirdim. Halil saçmalıyorsun. Rakamları o kadar merak ettiğini söyleseydin ben sana verirdim. Ne anahtar kopyalamayla ne de adam bulup evime göndermekle uğraşmazdın. Ne rakamı ya? Anlayamıyorum seni. Gerçekten bir haller oldu sana. Kafam bulandı. Bak kutu sende. Ama rakamların ne anlama geldiği... Burada. Benim kafamda. Yani ne olduğunu bir tek ben biliyorum. Hadi bakayım. Ne yapacaksın şimdi? Senin durumun iyi değil, bir doktora ihtiyacın var. Onun bir doktora ihtiyacı yok. Ama yakında sizin iyi bir avukata ihtiyacınız olacak. Bakıyorum iyi bir ikili oluyoruz. Ama artık çok sıktınız, çok. Her şeyin farkındayız. Birer birer hesabını soracağız. Bana bak. Ben bu ülkenin en önemli iş adamlarından biriyim. Sizin saçmalıklarınızla uğraşacak vaktim yok. Canınız çok sıkılıyor anlıyorum ama kendinize başka bir oyun arkadaşı bulun. Ben gerçekten çok yoğunum. Panik başladı. Artık harekete geçecek. Hadi bakalım. Ceyda'nın işini ne zaman halledeceksiniz? Siz ne zaman istersiniz? Hemen istiyorum. Hemen. En kısa zamanda etkisiz hale getirin. İyice sinir bozmaya başladı. Tamam hallederiz biz. İnsan içine çıkacak hali kalmaz. Acele edin. Başüstüne. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.